Ondan sonra bir de belki test çözmek istersek test çözebiliriz. Mesela olur. ne kadar kıskançsın diye bir test buldum. Onu da sıralama yapabiliriz. Olur. Öyle bir şeyler deneyebiliriz. Nasıl plan? Bence olur sizce? Test çözemezsin. Gerçi test içeriği yüpeye ait. Biliyorsun sen onun tatlı testini biliyor musun? Biliyorum. Künefe mi? Katmer mi? mi? Yüpeye. <laughs> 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 Baklava mı? Sütlaç mı? Mesela ne kadar kıskançsın testi var. Bunu oyna diyorsun. Hı. Şurada kör sıralama ne? Random geliyor muhtemelen. Sevgilin bir ortamda sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. Yapıyor muyuz şu an? Evet yapabilirim ya. yani en relax olacağım, umursamayacağım bir, umursadığım on mu olacak? On. Hayır. Bir yapamaz dediğim bu bir mu? Bir en çok yapamaz dediğin on, en az yapamaz dediğin bence. bence. Yapabilir dersen buna mı koyabilirim? Hmm. O zaman ya başlayalım hadi. Başlayalım mı? Tam tersi dur bir dakika. En umursadığım bir. Tamam. tamam yani buraya yapamaz dediğimi buraya koyacağım. Doğru muyum? En kıskandığım yok Hı. lan saçmalama dediğim. Evet. Tamam. Sanırım yani. Sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. Sen mi söyleyeyim ben İkimiz mi? ortak. Ha bence. Tamam ben yapayım mı ilk? Tamam. Hatta sen yap ilk hadi gel. Ben, gel yanıma. Yok ben tamam, buradan söyleyeyim bak hadi bak. sana. Daha tamam. rahat olur öyle. Sevgilim bir ortamda. Ortak mı? Dur bir çete soralım. Ortak mı çözelim? Sıra sıra mı? Sıra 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 sıra. sıra. Sıra sıra. Bence ortak çözelim ya. Niye sordun o zaman? <gülüyor> <gülüyor> tamam hadi. <laughs> bir tane ortak seçsin ortak ortak diyorsun değil mi? Herkes tek tek yazıyor çünkü. Tamam. Ortak. Sevgilin bir ortamda ortak çözelim. Sevgilim bir ortamda sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. 10. Atabilir. Çok Herhangi bir problem yok yani. Biri komik olabilir mi? ortamda 10. Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek itifaz. Ha siktir lan orası bu çocuğu. <laughs> Ee, ya gel, yani bunu da ortaya koyarım şuraya. Ya. Kıl eder de. Çok kimin dediği çok önemli. Etmez kıl ya. Beni bir, eder baba. Bu biraz üstlerde parfümün bende. parfümün övüyor olabilir mesela ya. Tamam da kimin ettiği çok önemli yani. Random biri diye düşünelim o zaman. Random biri ise bir. Yok. O Sokakta kadar yürürken olur. birden çok güzel kokuyorsun dese. Asıl o normal ya. belasını. belası. Nasıl normal amanım? Sokakta Parfüm. adam yürürken. Bir tane adam çok güzel kokuyor ne diyorsun amına koydu bu çocuğu Hayır, dersin. Hayır parfüm beğenmiştir soruyordur. Soramaz ben. abi seni tanımayan bir adam böyle bir şey nasıl soruyor? E yani burada nasıl anlaşacağız? Bence bu 9 ya da 8. Sıra sıra çözeceğiz abi. Bir dakika. 9 mu? 9. Sen çözüyorsun. 8 istediği gibi. 8 ya ben çözmüyorum dur. Ne üçü? Belki de önemli bir konu. Ya yani ne önemli sikerim onu amına koyayım. Oğlum ben deliririm bak. Ben hafta. kendimle ilgili konuşuyorum ama senin konuştuğun şeyi düşünüyorum. Olamaz baba öyle bir dünya. Olabilir canım insanlık. Ol. Ne bu? Sevgilimi takip ettiklerini düzenli olarak kontrol eder. Ben ederim. Mi seninkileri takip Sen ne yapıyorsun? Yok ya yedi. Bence fake atıyor bana ya. Yok niye atayım ya? sevgilim eski sevgilisi anlamlaştırdığı, bağdaştırdığı şeyleri kullanmaya. Bu İngilizceden mi çeviriyor? Yo, sevgilim eski şey, sevgilisi anlamlaştırdığı, bağlaştırdığı şeyleri kullanmaya devam edebilir. Etmesin ya iki. Çirkin bir şey bence. Tabii ki de çirkin bir şey. Bildiğim bir, benim de arkadaşımsa mesela düşünüyorum. Aynı kişi düşünelim şimdi. Kız arkadaşınsa yapabilir. Yok, yok mesela ben benim adıma konuşuyoruz şu an sen sonra çözeceksin. Ha ya bana ben mı? Sana masaj yapacağım. Bana erkek Çünkü... arkadaşlarıma masaj yapabilir mi? Kadın olarak düşündüğümde aklına ilk kim geliyor? O, ya kim oldu önemli. Mesela. Tamam anladım. Mesela bence onda hiçbir sıkıntı tamam. yok. Tamam, Okey. Ne diyorsun yani? O arkadaşım size mesaj atıyorum altı. Tamam yani ki kimin olduğu önemli. Altı. O da altı diyorsun anladım ben seni. Hem cinsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Yani dört, bir kız gelip benim yüzüme saçıma dört, dokunabilir. Dört dokunmasın yok. Çirkin bir şey o da. Sevgilin yakın kız arkadaşıyla yani benim için kız arkadaşıyla uzun yolculuğa çıkabilir. Yakın kız arkadaşım yok ki benim ya. Yani. Yine aynı kişiyi düşündüğümde evet çıkabilir diye düşünüyorum. Mesela Fulya abla diyelim Fulya abla. Yani ha mesela Fulya ablayla kesinlikle çıkabilirsin. Evet. Diğer arkadaşı düşündüğümde de çıkabilirsin. Evet. Bu kim? sevgilim eskiden ondan hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir. Ha siktir lan bunu tartışmaya kapalı bu. Kalmasın ya saçma. Tekrar oynuyorum ben çözüyorum. E ne çıktı şimdi? Hiçbir bu sıralıyoruz şey... kendimize göre yani anladın okay. Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek iltifat etti. 3 siktir git. <laughs> sevgilim takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim. 10. Öyle bir şey çok önemli değil. Sevgilin yakın kız erkek arkadaşıyla uzun süre yolculuğa çıkabilir. Yani yakın erkek arkadaşın ya kim olduğu çok önemli burada. Buraya 5 diyeceğim. Kim olduğu çok önemli ama bak o detayı vurguluyorum. Hı hı. Sevgilim eskiden ondan hoşlanan bile hadi lan oradan. Daha zorları var diye bir iki doldurmuyorum. Hem cimsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Kim bu? Herhangi git. Sevgilim yakın arkadaşıyla birlikte tatile gidebilir. Tabii ki de yani yakın arkadaşların kız zaten hepsi. Cayır cayır gezin dolaşın o, hiç sıkıntı yok. Mesela. Arkadaşlarım kim? Da var. Abi ben o listeyi bir kontrol etmem lazım. Tamam. Listeyi gördükten sonra sıkıntı yok yani. Evet. Sevgilimin, ben de tanıyorsam, hı hı. sevgilimin arkadaşı ona masaj yapabilir. Kız arkadaşın yapabiliyor zaten. E, ha Aşkım kız arkadaşı olsa bunu buraya niye koyuyorsunlar? Eskisi. <laughs> Hadi lan oradan. Burada bir tane daha bir ekle. İşte bu da bir. O yüzden akıllıca davranacağım. Bir. Tamam, bir. Bir abi bu bir. Bunu çok severim. Bir. Az önce içtim. Bir. Sevgilim bir ortamda çok Bu olabilir. Herhangi bir problem değil. Bu ne? Sevgili ve sevgisi bazı Bu da bir. Bu testin yarısı bir benim için zaten. Bir. Aşkım. Bir. Ne aşkın? Çık. Çık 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 çık. Ne kadar ayrılma sebebi? Gel. Hı. Ayrılma sebebi. Hadi kör sıralama. Tamam. Ya da tek tek elemeli de yapabiliriz. O da olur. Hangisi? Tek tek eleme yapalım kör sıralama mı? Eleme yapalım adı elebe. Senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş olması, partide başkasıyla dans etmesi. Sence? Vallahi ikisi de ya. Ayrılma sebebi gibi değil de hangisi daha zorsa bunlardan? bizim ya, yani ne? daha olabiliri seçmemiz lazım Birincisi burada. bence çok daha alçakça diye düşünüyorum. Evet bence de. Yani senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş ama bu da kavga sebebi ağzını yüzünü dağıtma sebebi yani şimdi hani bu da çok sıkıntılı bir olay ama birincisi Ayrılma bence. Ayrılma sebebi değil ama bence. Ama senin senden nefret ettiğin <laughs> Birinci bence ama çok çok daha kötü bir senden şey. Senden nefret ettiğini bile bile arkadaşlık kuruyorsun. bu evet. bence sana Evet. Birincisi bir direkt ihanet. Direkt yani. Zaten. Direkt birincisi çok sıkıntılı bir şey. Bu da çok sıkıntı ama buna göre daha az sıkıntı. Bence. O yüzden bunu seçiyoruz. Daha az sıkıntı olanı seçiyoruz. Insta modellerini takip etmesi, aşırı snap kullanması sorun ayrılınacak bir şey değil önce ya. Yani ama yine bundansa bunda yine Snap bir problem mi kaldı zaten. Snapchat mi kaldı yani? Hani Snapchat'i kullanıyorsan ben mesela eskiden kullanıyordum. Ne için kullanıyordum? Instagram'da gruplar olmuyordu. Ben ta lisede. Kullanıyordum. Ha işte ben de o zaman lise grup arkadaşlarımla hmm, grubumuzu kuruyorduk. Orada snapleşiyorduk. kötü olanı seçiyorsun abi. Ha kötü olan mı seçiliyor? Pardon. Evet. Tam bu saatten sonra kötü olanı seçiyormuşuz. Abi. Hangisi daha çok ayrılık sebebi? Yani burada bence bu daha çok ayrılma sebebidir buna göre yani. Bu hiç ayrılma sebebi değil. Ha buna göre ikisinin arasında. Yoksa ikisi de problem değil aşkım. Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması. <laughs> asiktir lan. Direkt ha, bu yani. yani. Bedava içki için barmenle flört etmesi senden ge ay benin şeyiymiş lan. Çok zor. Öyle Barmen şey mi olur oğlum? Belki. Ha? Barmen gaydir belki. Bir böyle bir şey olmaz baba bu ikisi de olmaz yani. Ama şu diyelim bunda çok daha sıkıntılı şeyler var bence. Bence de o daha problemli. Seni arkadaş olarak tanıtması. E, ee, tabii ki de yani beni arkadaş olarak tanıtıyorsun orada beraber sıkıntı çıkar ya. <laughs> beraber izlediğiniz diziyi senden önce bitirmesi. Bunu yaptın. Ben dedim. yapıyorum bunu. <laughs> Dayanamadı. Dexter'da arkadaşlar. Ama uzak. Bittiğim arkadaşlar. Ben izliyorum ha. Bakın sevgili dostlar Dexter'a başladık. Dexter'da ilerledik, ilerledik, ilerledik. Ondan sonra Başakir'e dedim ki. Aşkım Bak, ben İngiltere'ye gidiyorum. İngiltere'deyken e, Dexter'ı izlemeye başladık orada işte. Dedim ki ben şu bölüme kadar izleyeceğim, sen de şu bölüme kadar izle. Başak İrem dayanamamış, iki bölüm daha fazla izlemiş benden. Ne Neden böyle bir şey yaptın? Durmak istemedim o anda. Durum. Sonra ben de ona ceza olarak iki bölümü de benimle beraber izlettim. <laughs> Mesaj Arke. geldiğinde telefonunu senden saklaması. Hmm. Yani bu daha çok ayrılık sebebi yani ya. Tabii. Senden gel bence direkt bu yine. Evet. O kazanacak zaten. Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması abi bu daha büyük sıkıntı yani. Evet. Yani. Abi bence bu. Salak İkisi mı? de çok büyük sıkıntı ama bu, bu bu fiziksel artık yani. Bak bu mesajlaşma bu artık fiziksel. Eskiden hoşlandığı kişide kalıyor yani. Ama onun içinde belki anlatabileceğim hikaye Ne yani... anlatabilir abi? Eskiden hoşlandığı kişide nasıl kalabilir? Ne bileyim. Nasıl bir hikaye anlatacak? Anlat bakayım. Sokakta kalmıştır. Ben orası bir çözüm sen Mesela <laughs> hastanede yoğun bakımdasındır. Yok abi öyle bir şey. Ararsın anam babam var, kardeşlerim var. Ben herkes sana yardım eder. Kimse yoktur yani belki. Var abi bizde adam bitmez. Bitti diyelim. Bitmez abi bitmez. Yani, 20 tane ev açarım sana burada. O daha anlaşılabilir geliyor. gizli. Bu daha anlaşılabilir geliyor ya. Nasıl? Ben bak şimdi. de seni dinlerim, de hayatta dinlemem. İkisinde de seni hayatta dinlemem. <gülüyor> <gülüyor> hayatta dinlemem yani. Yani bilmiyorum. Seçemezsin ki öyle o zaman. Neyi? Bence sol... Yani, İkisi de ha. bence zaten oğlum. Falsonun da falsosu. Normalde merdimi reddetmek daha eğlenceliydi. Şu an kardeşimin yanındayım. Bence de abi bu en büyük sıkıntı bu. Çok büyük sıkıntı bu ya. Bu da sıkıntı. Bunda niye dinlemiyorsun? Bunda da belki çok sıkıntılı bir şey oldu. Niye gizlice mesaj o zaman? Niye o evinde gidip kalıyorsun o zaman? Ne bileyim aşkım ben kalmam zaten. Ben kalacak de kalmam ama biri bu... hakkında konuşuyoruz. Tam kalacak da. biri hakkında konuşuyoruz. Bu daha sıkıntı bence. Net bir. Ben ben de biriyim ya. İki bence. Ben bir diyorum. Çetin bir fikrini alalım. Hepsi sıkıntılı zaten ama burada en kötüsünü seçiyoruz yani. Herkes bir diyor. Gel bakalım. Sevgilim hangi kıyafeti dışarıda giyebilir? Ben çözüyorum. İkisini de giyebilirsin. Benim için hiç problem değil. Sen de ikisini de giyebilirsin. Sağ ol yavrum. Anlayışın için teşekkür ediyorum. Bunu giysin. Fark etmez yani. Yani ikisi de giyilebilir. Tabii ki de bu. Ben de kim tercih ederim. Tabii ki de bu. Hele bir de o doğal seleksiyon teyze götü varsa arkasına çay bardağı koymalık. Bu arada dışarıda harbiden böyle bir trollüne bir gün şunu giymek lazım ben ya. Ben çok isterim öyle bir şey yapmak. Yok kanka sağ ol. Allah razı olsun biz bunu seçerim. Mesela bu derim. Ama diğeri de seni çok rahatsız etmez bence. Etmez nerede olduğuna bağlı. Evet yani sinemaya giderken değil zaten. Sinemaya giderken değil ama <laughs> mesela özel bir davet vardı, bir şey vardı. Öyle bir yerde giyinecek öyle bir şey, şey. zaten. Bu da mesela nedir? Ee, Random bir gün işte bu. Normal mesela bir AVM'ye gittin. Tabii canım her yerde giyinir Solu tercih eder ki yani. <laughs> Yok ya şunu giysin. Hmm. Ciddi seçelim. Bu mu, bu mu? Sana mesela bunların arasında bunu daha çok yakıştırırım. Bence de. Ay tam senlik bu bak. Tam sen. Ama bu da tam senlik de, bu tam senlik ya. Bence de. Köylü kızı. <laughs> Yorum yap ya. Yani. Yorum yapıyorum. Hangisi daha güzeldi? Sen şu daha, ne bileyim daha klas geldi şu ya. Ben de onu giyinirim Değil bu mi? zaten. Daha klas geldi. Bu, ben bu arada birinci mutluyum bu olacak ya. Şu çok klas bir kıyafetmiş, çok beğendim. Ben bunu seçiyorum ki iyi zaten, en çok giyinirdim hepsinin evet. arasında. Bir de o beyazlı, dedik ya etkinlik olursa giyinilir o çok güzeldi bence. Kadınlar için libido killer giysi. Açsana. <laughs> <laughs> Şimdi en çok libido killer olanı mı? ıy sağ taraf tabii ki. Tamam sen seçiyorsun, ben burada sağ bir şey bulamadım. Sağ yırtık koltuğu, iğrenç. Ha dur burada yazıyormuş altında. Erkek dekoltesi gri eşofman giyen erkek. Çok, içki içen, çok erkek. içki içen erkek. Bir stil değil ki. Killer giysi ve tavır. VB demiş. Ha tavırsa o zaman tabii ki içki içen erkek. Çok içki içen. Devamlı nasıldım diye performans sorusu soran erkek. Ne saçma sapan şeyler lan bunlar. Ben koyayım deli etmeyin lan. <laughs> Sağdakini yok et. Yanlış seçtim. <laughs> Polo yaka tişörtün yakasını kaldıran erkek, ense tıraşı gelmiş erkek. Ey, i̇kisi de çok kötü. Sol taraf ama. En kötüsü. Abi, bunda bir şey yok abi. Normal doğal insan ya. Şöyleyse kötü. <laughs> Şu görüntüyse yani. <laughs> Lazona ense. Ya. <laughs> <laughs> geçme çocukla ya. Hiç öyle görmedim Lazona'yı. Hangisini seçiyorum? Bakımlı çocuk sol. Sırtında kıl olan Sağ. erkek, yırtık kot giyen kıl, erkek. Kıl olabilir, erkeksiniz arkadaşlar. Babet Kadınlarda çorap giyen erkek. Da <laughs> Boynuna kazak bağlayan erkek. Babet çorap, babet çorap. <laughs> babet çorap, <gülüyor> <gülüyor> Hangisi? Bak burası sıkıntı. Erken final geldi. Şaka yapıyorum, nasıl oldu Hiç takılma ona Ozuna, sen tertemiz çocuksun. Babet çorap ya. Babet çorap mı? Ya ama bazen zorunda kalabiliyorsun bebek çorap Hayır kalma aşkım iğrenç. Niye ya bazen zorunda kalabilirsin loafer moafer giyince zaman. Loafer giyinme zaten iğrenç görünüyor. Niye ya belki giymen gerekli bir yerde bir sahilde keten pantolon altına falan. Yani şimdi mesela yırtık kot eğer şeyse geniş çok geniş bir pantolonsa yok, yok sayılabilir bence. Ama babet çorap ben dayanamıyorum onu görmeye. Senin inadına babet çorap yiyeceğim herhalde. Yani canım. mesela <laughs> çorabı görünmeyen insanlar da beni çok rahatsız ediyor. Erkekler, kadınlar değil. Ben arkadaşlar benim çoraplarım full bilek üstü. Evet senin hep öyle. Hatta geçen Migros'a gittik. Migros'tan <laughs> ucuz diye e, dağ evine gittiğimizde Migros'tan alışveriş yaptık. Dağ evine gittiğimizde çorap unuttuk diye. Ucuz diye 6 tane çorap aldık. Abi sonra hesap fazla gelince bir fark ettik ki çorabın <laughs> tanesi 100, liraymış çoraplar. 100 lira mı neymiş tanesi? 600 lira tuttu çoraplar. Şok geçirdim. 100 lira öyle bir çorap hiç beklemiyordum yani. Yün de ama çorap. Yarısı kalın, Çok ya. kalın çorap. Yarısı sentetik, yarısı sentetik. Her şey tam yüzde yüz. kimse sana vermez bu çağda. Baklava desen çoraplar geri gelsin. Geçen Başak şeye gitti, Sivas'a gitti. Ben de aynılarını sipariş ettim. Kangal çorabı. <laughs> İçeride duruyor. duruyor. Kangal çorap. Yalnız, Polo şu, şunu... soldaki yok olsun. Evet, Polo aldım. Aldım. Hangisi? Babet çorap. Babet çorap yani zaten. İğreniyorum o o kıllar ayakkabıdan çıkıyor ya. Kırmızı midem bulandırmıyor. Görünüm midem bulandırıyor. Ne çözelim? Logo. Logo çözme testi yapalım mı? Bilir misin sen logo çok? Sanmıyorum. Ben de çok düşünmüyorum da bakalım hadi gel. Rastgele. Logoyu tahmin ediyoruz, çiziyoruz. Hadi logo deneyelim, gelin. Yazarak cevaplıyoruz. Tamam. Renault. Araba bir şeyi. Heh. Renault mu lan bu? Yok, Renault değil bu. Bir dakika. Araba da lan bu. Ne lan bu? Renault bu işte. Tog mu lan bu yoksa? Tog mu herhalde ya? Umbro da olabilir. Tamam, çete bakmıyorum şimdi. Başladık. Bentley. Bentley, evet. Sen nereden biliyorsun lan Bentley'i? Biliyorum Bentley'nin amblemini. Evet. Geliyor. Bu bir kilot markası bu kere, ben sana ne söyleyeyim. Kadın markası bu. Bu kadın markası bak, çete bakma. Bu %100 kadın markası abi, kilot budan. Kafanı yan çevir, bak. Popo, popo. Kilot. Ama çok kilot falan değil aşkım bu. Direkt kilot ya. Bence bu elektronik mağazası. Ne olduğunu bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Merak ettim, ne diyeyim ben buna? Victoria. Neymiş? Elektrolux. Ne dedim sana? Elektrolux'un böyle bir şeyi mi varmış ya? Chrome. Hayır. Chrome. Firefox değil mi lan bu? Google Chrome böyle değil. Firefox'ta Fox yok mu? Lan Chrome'un logosu daha farklı. Bu eski Chrome logosu. Oha abi diyorlar lan. Chrome'un eski logosu bu. Chrome bildiğin. Kroma. <laughs> Krom tamam dur bakayım aklım gitti lan. Allah, Allah. Heyecanlandım hanımın yanındayım ya. <laughs> Aa şey WWF miydi evet, neydi? Evet evet o. WWF E miydi WWF miydi? E. E yok. E yok değil mi? <laughs> ya. Gel bakalım. Bir uygulama. Bu net tanışma uygulaması. Tinder gibi bir şey bu. Ne uygulaması bu? Bence burada? öyle bir şey bu. Çünkü mesajda, derin bir mesaj var içinde belli yani. Airbnb diyorlar işte derin bir mesaj yok galiba. Airbnb miymiş bu? Bilmiyorum ki. Aaa! Gerçekten Airbnb mi? Ulan Airbnb'nin logosu hiç böyle de gibi değildi bende. Bence de tanışma uygulaması gibi bir evet. şey. Şey... Benim küçüklüğüm. Benim küçüklüğüm diye ya. Michelin. Michelin. Ben Michelin lastiği gibi. Orada Başak abi küçükken Michelin lastiği gibi böyle. Böyle etlerim arasında kalıyormuş diğer etlerim. <gülüyor> <gülüyor> o yüzden. <laughs> bu eski şey, bir şey. Oynadığımız oyun bizim ya. Ee, neydi bizim oynadığımız oyun? Çete bakma. Peng, penguin, Club Penguin. Club Penguin mi bu? A -a. Aa. Aa <laughs> Linux. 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 <laughs> Doğru lan. Club Penguin ya. Nat diyor. diyor? Bence Nat Geo yazsak olur ya. Ya da direkt National Geographic. Nat Geo bak, Nat Geo. Onu da bir kaçırmam yani öyle şeyler ha. Ya bu sürekli bizim fake reklamımız yapan uygulama değil mi ya? Duolingo mu? Hah, Duolingo. Bu o değil herhalde de. Bir evet. tane bizim evet bir tane firma var şöyle bir logoya benzeyen sürekli fake reklamımızı yapıyor ya. Bir daha söz, bir daha çözelim mi? Çözelim. Hadi gel bakalım. Aa dur bakayım şurada güzel bir şey gördüm. Cartoon Network text testi. Texti. Texti. Şey. Gel bir daha çözeceğiz hadi gel. Tamam. Değil değil o farklı bir şeydi ya. Paris. Uh, Hermes. Mi? Ben vallahi bilmiyorum. Helal lan? Ne Netgeo. Helal be, helal lan sana. <laughs> yeni öğrettim, yeni. Uh, Discord. Ne? İyi bak. Aşkım. Benle alakalı. Şu an Switch. Gibi... <laughs> Twitch. Ha. ben Twitch'in sadece mor olduğunu hatırlıyorum çünkü. Amblemini <laughs> hatırlamıyorum. Özür <laughs> dilerim. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Bu ben sana bir şey mi? Net. Kıyafet markası. Bence değil kıyafet markası baba. Nesle ya. Ana Nestle Nesle miymiş lan bu? Oo, Nesle'nin logosu böyle mi lan? Nesle'nin kırmızı değil mi ya? İşte rengi yok diye bence öyle oldu. Nasıl Nesle lan bu? Ben böyle bir Nesle görmedim ya. Oo, ne kadar akıllısınız ya. Ben de ilk defa gördüm. bilirsin bunu ya. Xbox. Helal lan sana. lan sana. Hı -hı. İngilizce test şeyi bu markası ya. Bende yok. Bende de yok bu. Bunun ne bu? Bunun bende yok. Python. Python. Eren'in şeylerinden bu herhalde. Yanlış mı yazdım lan? Ha. Uygulamalarından. <laughs> Tasarımcılar mı uğraşıyordu onunla? Python yazılımcıların uğraştı değil mi ya Python? Yazılım deli. Bunu bilirsin. Bilemiyorsun. Ama çok tanıdık yani. Araba mı? Evet. Suzuki mi? Yes. Suzuki iş. <laughs> Yazılım ya. Shell. Shell değil. BP, BP, BP. Şahaneydi, şahaneydi. Hu Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bir şarkı açın.